Merhaba, ben Şirin yine yeniden. A B D ile Venezuela arasında gerilim hızla tırmanıyor. A B D, Venezuela'yı petrol ve uyuşturucu ağıyla suçluyor. Karayipler'de A B D askeri varlığı ciddi şekilde artırıldı. Caracas'ta patlamalar ve hava hareketliliği bildirildi. Gerilim sonrası birçok ülke Venezuela uçuşlarını durdurdu. Türkiye'den yapılan bazı uçuşlar da bu durumdan etkilendi. A B D, Venezuela'ya sert ekonomik ve petrol yaptırımları uyguluyor. Bazı bazı da petrol tankerlerine el konuldu, piyasalar gerildi. Petrol fiyatlarındaki dalgalanma tüm dünyayı etkiliyor. Peki Türkiye bu krizin neresinde? Türkiye, Venezuela ile diplomatik ilişkilerini sürdürüyor. Uzmanlara göre Türkiye, A B D ile Venezuela arasında köprü olabilir. Alternatif ticaret yolları Türkiye için fırsat yaratabilir. Ancak yaptırımlar Türkiye ekonomisi için risk de taşıyor. A B D'de Venezuela krizi büyüyor. Türkiye dikkatle izliyor. A B D Venezuela arasındaki bu durum Türkiye'yi nasıl etkiler, yorumlara bekliyorum.